Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hocam. Evet, yeni kaynakları incelemeye devam ediyoruz. Bugün inceleyeceğimiz kaynaklar aslında Pruva Akademi'nin daha önce de vardı. 15'li bir deneme sınavı, 7 tane sarmal, 8 tane genel sınavı, sınav modu diye çıkarmış. 17, 15 tane branş denemesi var. İdol Yayınları'nın, Sezgin Hocamların çıkarmış olduğu Matematik Trafik Serisi. Bu kitaplara bakacağız. Yine Serdar Hoca'nın işte çıkarmış olduğu Smart Matematik var. Smart Soru Bankası. Buna bakacağız. Yine aynı şekilde Serdar Hocam'ın LGS Matematik çıkarmış olduğu bir kitap var. Benim Hocam yayınlarından çıkmış arkadaşlar. Bir de LGS Matematik yine Benim Hocam yayınlarının soru bankası var. Şimdi bakalım arkadaşlar, bunları sırasıyla şöyle yapalım. Şöyle soru bankasından başlayalım. İdol Yayınları'nın. İdol Yayınları'nın çıkarmış olduğu soru bankasında mantık şu arkadaşlar. Her bir ünitede 6 üniteden de soru vermişler. Her birinde 40 tane soru vermişler arkadaşlar. 40 tane soruyu da şöyle yapmışlar. 12 tane kolay, yeşil, yeşil sorular dedikleri arkadaşlar. 12 tane orta seviye sarı sorular. 16 tane de kırmızı sorular vermiş. Toplamda bir üniteyi 40 tane soruyla tamamlamışlar. Her bir ünite için böyle yapmışlar arkadaşlar. Bence güzel bir mantıkla hazırlanmış. Yani kazanımlara göre vermişler mesela. Yeni nesilden başlamışlar. Zorlara doğru gitmişler mesela. Her birinin içerisinde işte kolay, orta, zor seviyesinde 6 üniteyi de incelemişler. Bence çözülebilir güzel bir kaynak arkadaşlar. Peki Pruva Akademi'nin sınav moduna bakalım. Bunu daha önce incelemiştik. Güncellenmiş aslında. 15'li branş denemesi. Burada arkadaşlar konuları da ayırmışlar. Burada tek tek sorulara bakmayacağız ama şunu göstereceğim özellikle size. Şimdi hani deneme sıkıntısı yaşayan arkadaşlar olabilir. Bakın sarmal denemeler ve genel denemeler var. Matematikte sarmal denemeler şöyle yapmışlar. Birinci denemeyi çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler diye çıkarmışlar. İkinci deneme işte veri analizine kadar. Üçüncü deneme basit olayların olma olasılığına kadar böyle devam ettiriyorlar. Sonraki son 8 denemenin tamamı da genel deneme olarak hazırlanmış. Sınav modu dediği aslında böyle kitapçık gibi, yani sınav kitapçığı gibi gelmiş, böyle sayısal bölüm diyor. Kitapçıda hatırlarsanız arkadaşlar böyle geliyor Milli Eğitim soruları da. Şöyle dağıtmışlar güzel bir şekilde, yani dağıtılmış. Renkli kitapçık biliyorsunuz Milli Eğitim son 2 yıldır kitapçığı renkli bir şekilde basıyor. Daha önceki yıllarda siyah beyazlı kitapçıklar arkadaşlar. Hemen çok uzatmadan şöyle ders notları olan LGS Matematik Benim Hocam yayınlarının ders notları olan kitaba bakacağız. Burada bu kitabın dizgisi çok hoşuma gitti aslında arkadaşlar. Çok güzel böyle hani yazıları falan, puntoları falan çok güzel. Şimdi şöyle yapıyor. Mesela konuya başlıyor. Etkinliklerle başlıyor. Arkasına kazanım tarama. Buradaki anlattığı konuyla ilgili kazanım tarama testi var. Aynı şekilde konuyu anlatmaya devam ediyor. Kazanım tarama testleri devam ediyor bakın. Kazanım taramalardan sonra konu bittikten sonra bakın. Bu sefer kazanım değerlendirme sorularına geçiyor. Bir tık daha zorlaştırıyor soruları.
Sonra arkasına yeni nesil sorular geliyor. Ve yeni nesil sorularla o konuyu bitiriyor arkadaşlar. Daha sonra diğer konuya başlıyor. Bakın yeni nesil sorularda bayağı koymuşlar aslında. Daha sonra üslü ifadelere başlıyor. Peki bu kitabımıza da bakalım. Smart Yayınları, işte Smart Soru Bankası, özür dilerim. Smart Soru Bankası'nı. Şimdi bu kitabın da dizgisi çok güzel yine. Zaten benim hocamdan yine yayın olarak benim hocam yayınlarından çıkıyor. Şu dizgiyi sevdim arkadaşlar. Puntoların büyüklüğü, yani tam böyle bizim 8. sınıflara hitap ettiğini düşünüyorum. Çok güzel bir şekilde böyle detaylı şeyler var aslında. Hani konu özeti gibi, daha doğrusu detaylı değil mi? Hani konu özeti ama çok güzel göstermişler. Yani çarpanlar, katlarla ilgili neler bilinmesi gerekir? EBOB, EKOK'la ilgili neler bilinmesi gerekir? Sonra normal testlerine başlıyor bakın. Ünite 1 ile ilgili normal testlerini veriyor. Arkasına bir tık daha böyle zorlaştırmaya başlıyor bakın. Yavaş yavaş bir tık daha zorlaştırıyor. Şöyle göstereyim sonuna kadar. Evet. Bunların içerisinde bu sefer hani yeni nesil soru dediğimiz soru tarzlarına geçiyor. Yani kazanımlardan başlıyor aslında bir nevi. Bir özetle başlıyor. Daha sonra yeni nesil sorulara doğru yavaş yavaş kayıyor. Peki. Yine benim hocam yayınlarının LGS Matematik Soru Bankası diye çıkmış olan bir yayını var. O da sınav eşdeğer sorular diye, Ses Plus diye yapmışlar bakın. Normalde bu Smart diye verilmiş. Bu LGS Matematik diye verilmiş şöyle. Video ders notları olanlar. Bunda Smart diye verilmiş. Şöyle. Arkasına da ses olarak Ses Plus diye verilmiş. Şimdi Ses Plus'ta da şöyle bir şey var aslında. Bu tamamen arkadaşlar yeni nesil sorular. Şöyle kazanımları verdikten sonra direkt başlıyor ve tamamen yeni nesil sorular. Yani ben artık konuyu kavradım arkadaşlar. Yani yeni nesil soru çözmem gerekir diyorsanız o zaman bu tip bir kaynak kullanabilirsiniz. Kitap incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Farklı yayınlar, basılı yayınlar gördükçe, piyasada yeni basılan yayın evlerinden kitaplar geldikçe onları da beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Sınava girecek olan bütün arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.